Merhaba sevgili sekizler. Bugün ikinci ünitemizin diğer bir konusu olan biyoteknoloji ile devam ediyoruz. Canlıların fenotipini istenildiği gibi değiştirmek için D N A'sına müdahale işlemine genetik mühendisliği denir. Biyoteknoloji ise canlı hücreler kullanarak bitki, hayvan ve mikroorganizmaları geliştirmek, az bulunan ürünleri çoğaltmak veya doğal olarak olmayan ürünleri elde etmek için kullanılan teknolojilerin tümüdür. Biyoteknolojik uygulamaları genellikle genetik mühendisleri yapar. Bu işlemler yapılırken genetik, moleküler biyoloji, mikrobiyoloji, hücre ve doku biyolojisi, biyokimya ve fizyoloji gibi alanlardan yararlanılır. Islah bir anlamda canlının iyileştirilmesi demektir. Bu kapsamda bitki ve hayvan türlerinin daha verimli ve daha sağlıklı olmalarını amaçlanarak çalışmalar yapılmaktadır. Aşılar üretilir. Daha çok et, süt, yumurta ve tereyağı veren hayvanlar ile daha çok ürün veren bitkiler geliştirilmeye çalışılır. Örneğin domates otsu bir bitkidir ve her yerde yetişir. Yapılan çalışmalar sonucunda domates bitkisi asma haline gelmiştir. Bu sayede bir domates ağacından yüzlerce kilo domates elde edilebilir. Melezleme en önemli ıslah çalışmalarından biridir. Örneğin soğuğa dayanıklı fakat süt verimi düşük bir inekle soğuğa dayanıksız fakat süt verimi yüksek inekler melezlenebilir. Böylece hem soğuğa dayanıklı hem de süt verimi yüksek bir ırk oluşturulabilir. Aşılama, meyveler genel olarak tohumla ürediklerinden karakterlerini kaybederler ve yabanileşirler. Bunun önlenmesi için aşılama yapılır. Aşılama iki bitkinin bir bitkiymiş gibi kaynaşarak büyümelerine devam edecek şekilde birleştirilmesine denir. Bunun için çoğalması istenen çeşitten bir dal parçası alınır. Buna aşı kalemi denilmektedir. Bu parça diğer bitkinin üzerine yetiştirilip tutturulur. Bu sayede dal yerleşirken bitki bizim istediğimiz meyveyi oluşturur. Gen aktarımı, bir canlının hücrelerine başka bir canlının D N A'sının belirli bir bölümünün yerleştirilmesi işlemine gen aktarımı denir. Bu sayede canlıda istenilen değişiklikler yapılabilir. Bazı örnekler şu şekildedir. Ateş böceklerinden alınan genin tütün bitkisine yerleştirilmesi sonucunda geceleri tütün bitkisi ışık yaymaya başlar. İnsanlardan alınan ve insülin hormonu üretmekle görevli olan gen bakterilerine aktarılarak bakterilerin insülin hormonu üretmesi sağlanır. İnsan insülini modern biyoteknolojik bir ürün olarak ilk kez bin dokuz yüz seksen iki yılında geliştirilmiştir. Bu yöntemle büyüme hormonu da elde edilebilir.
Burada insülinin elde edilme aşamalarını görüyoruz. Bu da parlayan bir bitki. Klonlama. Klonlama temel olarak bir canlının kopya, bir canlıyı kopyalayarak aynısını oluşturma anlamına gelir. İlk klonlanan bitki bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu bir kurbağa yavrusudur. bin dokuz yüz altmış üç yılında ise bir sazan balığı klonlanmıştır. İlk klonlanan memeli ise bin dokuz yüz seksen altı yılında klon-, klonlanmış bir faredir. Bunların içinde en ünlüsü ebat olarak en büyükleri olduğu için bin dokuz yüz doksan altı yılında klonlanan Dolly isimli koyundur. İsimsiz bir koyunun meme hücresinden alınan bir çekirdek üretilmiştir. Dolly, tek bir hücrenin çekirdeğinden bir canlının yaratılmasının en somut kanıtıdır. Bu sayede bilim dünyası sarsılmıştır. Dolly yaklaşık olarak yedi yıl yaşadıktan sonra ölmüştür. Bu da Dolly'nin oluşma sürecini anlatan bir görsel. Biyoteknolojinin uygulama alanları nelerdir? Özel proteinlerin üretilmesi, vitamin tabletleri, meyveli yoğurt üretilmesi, böcek ilacı gibi kimyasalların üretilmesi, bitki ve hayvanlarda verimliliğin arttırılması için gen ilavesi, kanser gibi birçok hastalığın tedavisi ve önlenmesinde kullanılacak ürünlerin elde edilmesi, organik atıkları metabolize edecek bakterilerin elde edilmesi, insülin hormonu üretilmesi, tarım alanında zor şartlara uygun bitki türlerinin geliştirilmesi, kirletici metalleri ve civa, uranyum, kobalt gibi maddeleri bağlamak için gerekli olarak genetik olarak düzenlenmiş bakteri, su yosunu ve mantarların biyolojik olarak temizleme sistemi olarak kullanılması, sağlığa zararlı gıda üretiminin tespiti, önlenmesi, gıdada zararlı maddelerin tespitine yarayan tekniklerin geliştirilmesi, Türkiye için özgü olan hayvan ırklarının belirlenerek devamlılığının sağlanması, kriminal çalışmalarda D N A analizinin yapılması biyoteknolojinin uygulama alanlarındandır. Birkaç tane daha uygulama alanı mevcuttur. Yeni ilaç moleküllerinin geliştirilmesi, bazı hormon, antikor, vitamin ve antibiyotiklerin üretilmesi, hasar görmüş beyin hücrelerinin ve omuriliğin onarılması, kirliliğin kontrol edilmesi, atık toksinlerden uzaklaştırılması, düşük dereceli madenlerden ve madencilik endüstrisi atıklarından metallerin geri kazandırılması, yeni enerji kaynaklarının geliştirilmesi.
Biyoteknolojinin uygulama alanlarındandır. Gördüğünüz gibi biyoteknoloji birçok alanda bizim hayatımızın içerisinde yer almaktadır. Peki biyoteknolojinin olumsuz etkileri yok mudur? Tabii ki vardır. Bir de onlara bakalım. Genleriyle oynanmış gıdaların dünya standartlarına uygun olması, insan ve çevreye zarar vermemesi için yasal denetimlerin yapılması gereklidir. Genetik mühendisliği uygulanmış ürünler potansiyel olarak toksik olup insan sağlığını tehdit edici bir konumdadır. Biyoteknoloji ile elde edilen tohumlar kısır olmaktadır. Bu yüzden üreticilerden tekrar tohum almanız gerekmektedir. Yiyecek alerjisi olan kişiler günlük besin maddelerine eklenen yabancı proteinlerden zarar görebilirler. Biyoteknoloji çalışmalarına tarım alanında oldukça fazla karşılaşılmaktadır. Daha çok yumurta üreten tavuklar, süt veren inekler, daha çok dolgun taneli mısırlar, soğuk iklime dayanıklı çilek bitkisi yetiştirmek, daha az etli, daha sulu domates yetiştirmek gibi pek çok çalışma yapılmıştır. Bu çalışmalar türlerin ıslah edilmesi olarak adlandırılmıştır. Doğal yollarla elde edilemeyen ve genetik yapısı değiştirilen bu canlılara genetiği değiştirilmiş organizmalar adı verilir. G D O'lu ürünlerin insan sağlığı üzerindeki etkileri ile ilgili araştırmalar hala sürmektedir. Üretilen biyolojik silahların çoğu günümüzde biyoteknoloji kullanılarak yapılmaktadır. Bu durum biyoteknolojinin başka olumsuz yanıdır. Böcek öldürücülerin uzun süre kullanımı, çevre kirliliği, böceklerde direnç kazanma gibi sorunları ortaya çıkarabilir. Tarım ilaçlarının gereğinden fazla kullanılması da doğuracağı olumsuz sonuçlardandır. Dev fareler, zararlı böcekler, özellikle genleriyle oynanmış bakteriler, virüsler insanlar için tehlikeli olmaktadır. Biyolojik silah yapımında da biyoteknoloji kullanılmaktadır. Bu da olumsuz etkilerindendir. G D O'lu yani genetiği değiştirilmiş organizmalar dünyada D N A kirliliğine neden olmaktadır. Doğal ürünler gittikçe azalmaktadır. Biyoteknoloji canlılarda mutasyona neden olabilmektedir. Biyoteknolojinin gücünü elinde tutan şirketler, ülkeler gelir dengesizliğine sebep olmaktadır. Bunlar da biyoteknolojinin olumsuz etkilerindendi. Biyoteknoloji konusunda böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.